İyi bir alışma dönemi, çocuğunuz, ebeveyn olarak sizin ve kreş öğretmenleri için başarılı bir başlangıç ve kreşte harika zaman geçirmenin anahtarıdır. İyi bir alışma dönemi neden önemlidir?
Kreşe geçiş çocuklar için büyük bir adımdır. Yeni bir ortamı tanırlar, öğretmenlerle ilişkiler kurarlar ve ebeveynlerine ilk kez daha uzun bir süre için veda ederler. Hassas bir yerleşme dönemi çocuğunuzun kendini güvende ve emniyette hissetmesini ve kreşin güven duyulan bir yer haline gelmesini sağlar. Bu, gelişim ve öğrenmeyi mümkün kılar.
Hangi yöntemler var?
Fröbel 3 yerleşme yöntemi kullanır. Birincisi, kreş öğretmeni ile çocuk arasındaki ilişkinin merkezde olduğu ve tutarlılıkla karakterize edilen Berlin yöntemi. İkincisi, çocuğun yeterli olduğunu yani uyum sürecini belli bir destekle iyi atlatabildiğini varsayan Münih yöntemi. Üçüncüsü, Tübingen yöntemi, aynı gelişim çağındaki birkaç çocuğun bir grup halinde uyum sağlaması esasına dayanır.
Üç yöntem arasındaki temel farklar nelerdir?
Yöntemler yapılarına, çocuk ve ailelerin sayısına, çocuğun ve ailenin kreşte geçirdiği zaman miktarına göre farklılık göstermektedir. Berlin yönteminde odak noktası çocuk ile belirli bir kreş öğretmeni arasındaki ilişkidir. Sürecin sabit bir yapısı vardır ve çocuk yavaş yavaş insanlarla ve çevreyle tanıştırılır. Başlangıçta çocuk, ideal olarak her gün aynı saatte 1 ila 2 saat boyunca ebeveyni veya bakıcısıyla birliktedir. Münih yönteminde çocuk mümkün olduğunca çok sayıda öğretmeni, çocuğu, tüm tesisi ve süreçleri tanımalıdır. Çocuk, günün farklı saatlerinde birkaç saatliğine ebeveyni veya bakıcısıyla birlikte gelir. Tübingen yönteminde yerleşme süreci birkaç çocuğun aynı anda başladığı küçük akran gruplarında gerçekleşir. Çocuklar birbirlerini destekler ve yerleşme sürecine aktif olarak katılırlar. Öğretmenler çocukları gözlemler, eşlik eder ve destekler.
Benzerlikler nelerdir?
Tüm yöntemler, yerleşme döneminin nazik olmasını, çocuğunuzun kreşteki bir öğretmenle istikrarlı bir ilişki kurmasını ve çocuğun bireysel ihtiyaçlarının dikkate alınmasını sağlar. Tüm yaklaşımlarda ebeveyn veya bakıcı sürecin önemli bir parçasıdır. Tüm yöntemlerde çocuklara kendilerine güven veren bir kişi eşlik eder ve bu kişinin çocukla geçirdiği zaman miktarı tüm modellerde kademeli olarak azaltılır.
Kreşinizle yerleşme süreci ve sunulan destek hakkında konuşun. En önemli şey, sizin ve çocuğunuzun rahat hissetmeniz ve yerleşme sürecinin kendi hızınızda gerçekleşebilmesidir.
Birlikte başarabiliriz.